Düzce'de bir okulda görevli Gökhan Bayraktar isimli bir arkadaşımız var. Bunu da daha önce paylaştık. İsmini oradan duymuşsunuzdur. Bu arkadaşımız orada engelli kadrosundan dolayı çalışıyor okulda. Okulda bir bakıyor ki teneffüste öğretmenler masa yapmışlar bahçeye. Orada sigara içiyorlar öğrencilerin yanında. Ve her taraf sigara izmariti. Görüntülerini paylaşmıştım, görürsünüz. Sonra bir bakıyor ki her taraf çöplük. Yani temizleyen yok. Bu durumu birkaç yere söylüyor ilgili kişilere ama düzelmeyince bu konuyu Düzce'de haber yaptırıyor. Biz de bunu aldık, paylaştık. Şimdi sizce burada ne olması lazım arkadaşlar? Burada bu hareketlerde bulunan öğretmenlere uyarı verilmesi lazım, değil mi? Hayır, öyle olmuyor. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gökhan Bayraktar'ı alıyorlar. Ta anasının nikahında bir yere mobbing yoluyla şeyini çıkarıyorlar. Siz söyleyin. Atamasını çıkarıyorlar. Gitmesi mümkün değil. Parası yok. Arabası yok. Yani 30 kilometre ileriye başka bir yere görevlendiriyorlar. Ve şimdi bununla alakalı savaş veriyor. Ben buradan Düzce siyasilerine ve Düzce valisine sesleniyorum. Kardeşim, bu adam öğrencilerin içinde sigara içilmesini engellemiş, çöpe engellemiş ve bunu dile getirmiş. Yani sizin bu adama teşekkür etmeniz lazımken Vali Bey'in de konudan haberi var. Fakat vali yardımcısı orada şey yapıyormuş. Milli Eğitim Müdürü'yle görüşmüş. İşte kurum içinde niye bunu dile getirdi? Düzeltmemişsiniz. Görevinizi yapmamışsınız. O da dile getirmiş. Kaldı ki geçtiğimiz günlerde hem AK Parti milletvekili hem de Milli Eğitim Müdürü bu konuyla alakalı gerekeni yapacağız, sen merak etme demişler. Dilekçe yaz demişler. Dilekçeye de dalga geçer gibi red cevabı vermişler. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu dünyadaki hesap çok önemli değil ama ahirette bunun hesabını veremezsiniz. Ben size söyleyeyim. Düzce'deki adam gibi adamlara sesleniyorum. Kardeşim, bu olaya sahip çıkın. Sizin çocuğunuzun iyiliği için adam kendini yaktı. Eğer Düzceliler sahip çıkmazsanız size de diyecek kelime bulamıyorum.
Evet, selamünaleyküm sevgili dostlar. Geçtiğimiz günlerde Düzce'den engelli kontenjanından memur olan ve bir okulda görevini icra eden Gökhan Bayraktar kardeşimizi konu almıştık. Gökhan Bayraktar kardeşimiz bir okulun çevresinde hasıl olan pisliği görüntülemiş, çekmiş ve kamuoyuna duyurmuştu. Bundan dolayı da hakkında bir tahkikat başlatılmıştı. Düzce'nin Gökhan Bayraktar kardeşimize sahip çıkmasını istemiştik. Düzceli'nin sahip çıkmasını istemiştik. Nitekim sonrasında İl Milli Eğitim Müdürü Gökhan Bayraktar kardeşimizle irtibata geçmiş, bir dilekçe yazmasını söylemiş. Gökhan Bayraktar bir dilekçe yazmış. Ondan sonra dilekçeye red cevabı verilmiş. Daha sonrasında AK Parti milletvekilimiz kendisiyle irtibata geçmiş. O da bir dilekçe yazmasını söylemiş. Ve bu dilekçeye de red cevabı verilmiş. Gökhan Bayraktar kardeşimiz evinden 30 kilometre uzaklıkta bir yere göreve gönderilmeye çalışılıyor. Yani üzücü. Komedi dalga geçer gibi bir dilekçe ver oğlum. Gidiyor dilekçeyi veriyor, arkasından bir şey çıkmıyor. Hadi oğlum sen de, öteki de diyor sen de bir dilekçe ver oğlum. Oradan da bir şey çıkmıyor. Bir dilekçe daha mı versin Gökhan Bayraktar? Ne yapsın sevgili dostlar? Yani sevgili Düzceliler, Gökhan Bayraktar'a neden sahip çıkamıyorsunuz? Üzücü. Üzücü. Yani çocuklarımızın orada eğitim alanında sıhhatli kalabilmeleri için çevredeki pisliği pasağa çeken ve bunu kamuoyuna duyurmaya çalışan bir adama belli ki bu mobbing uygulanmaz ya. Yani işte tabii ki bir memuriyeti var diyebilirsiniz ki niye içeride bu işi halletmemiş de böyle kamuoyu. Adam içeride halletmeye çalışmış kardeşim, halledememiş. Halledememiş. O milli duyguları da ağır basmış. Çoluğu çocuğu da seviyor, dert ediyor. Bundan ötürü de çekmiş bir video yayınlamış. Yani o pisliği orada göremeyenler, o pislikten rahatsız olmayanlar Gökhan'ın çektiği videodan rahatsız oldu. Evet, Düzce'yi takip ediyoruz. Gökhan Bayraktar'ı takip ediyoruz.